Yarın iki önemli veri açıklanacak. Bunlardan birisi Türkiye'den, birisi Amerika'dan arkadaşlar. Türkiye ile başlayalım isterseniz. Enflasyon rakamları açıklanacak. Ne kadar gerçekçi açıklanacak apayrı bir tartışma konusu. Amerika tarafında da tarım dışı istihdam verisi. Bu çok önemli bir veri arkadaşlar. Uzun zamandır gelen en önemli verilerden birisi. Çünkü Amerika'daki işsizlik oranının artıp artmadığını bize gösterecek. Eğer ki Amerika'da işsizlik oranı istenildiği şekilde artmıyor ise Fed'le ilgili faiz beklentileri düşecek arkadaşlar. Şu an itibariyle 3 faiz indirimine kadar yükselmiş durumda piyasanın beklentileri. Öbür taraftan eğer ki tarım dışı istihdam verileri beklentilerin üzerinde gelirse bu sefer de Fed'den daha fazla faiz indirimi beklentisi olacak. O 3 belki 4 belki 5'e evrilecek. Bu Fed faiz indirecek anlamına mı geliyor? Elbette hayır arkadaşlar. Şunu da söyleyelim. Temmuz ayında Fed tarafından bir faiz indirimi beklememek gerekiyor. Çünkü Fed'de oy kullananların büyük bir kısmı faiz indirimine destek vermeyeceğini zaten çoktan açıkladı arkadaşlar. 12 oy veren var biliyorsunuz. Bunların neredeyse 7 tanesi hayır, Temmuz'da bir faiz indirimi öngörmüyoruz şeklinde açıklamalar yaptı. Diğer taraftan Goldman, Morgan gibi önemli bankalarsa Aralık'ta bekledikleri faiz indirimini Eylül'e çektiler. Fed'in de Eylül'de bir faiz indirimi yapabileceği konuşuluyor. Güçlü bir beklenti haline geldi. Yani Eylül'de ve Aralık'ta iki faiz indirimi en az yapar beklentileri var. Bütün bu beklentilerle birlikte doğal olarak altın fiyatları da yukarıya gitmeye devam ediyor. 3300'ün üzerine tekrar kendisini attı. 3340 dolar seviyelerinde. Sizlere söylüyordum. Her seferinde bir kez daha bir kez daha hatırlatmaya devam edeceğim. Altın fiyatları yükseliş eğilimini devam ettiriyor ve devam ettirecek arkadaşlar. 3500 kritik bir seviye. 3500 dolar kırıldığı gün, gerçek anlamda kırıldığı gün biz artık 4000-4500 dolar aralığını konuşuyor olacağız. Türkiye'de bunun karşılığı da elbette ki 5000 liranın üzerine işaret ediyor olacak. Ancak tabii ki bugünkü dolar kurundan konuşuyoruz. Dolarda olağanüstü bir hareketlilikle birlikte biz altın fiyatlarında çok daha sert yükselişler görebiliriz. Peki dolarda olağanüstü bir hareket en azından yaz aylarında ya da sonbahar aylarında bekliyor muyum? Hayır, sonuna kadar mümkün olduğunca doları baskılamaya devam edecekler. Ama bir gün, ki o gün çok uzak değil, gerekirse bunun adını Mehmet Şimşek'i gönderiyoruz kardeşim koyup doları fırlatacaklar ve doların gittiği yer 80 liranın üstü olacak. Çünkü bu kaçınılmaz bir rakam. Aslında bugün olması gereken yer 80 liranın üstü ama baskılıya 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 buraya kadar getirdiler. Nereye kadar daha götürebilirler sorusunun cevabı çok uzak değil. Onu özellikle söylemiş olalım. Bir de tabii Trump faktörü var Amerika tarafında. Trump arka arkaya inciler dökmeye devam ediyor. Japonya Amerika'dan pirinç almazsa onlara da ekstra tarifeler uygularım diyor. Yine Japonya Amerika'dan araba alsın yoksa ekstra tarife uygularım diyor. Diğer taraftan Powell'a laf atmaya devam ediyor. En son biliyorsunuz ağza alınmayacak şeyler söylemişti. Powell'ın zekası Fed'i yönetmeye yetmiyor vesaire gibi şeyler söylemişti. Şimdi de şöyle bir mektup yazmış Powell'a. Jeremy, her zamanki gibi çok geç kaldın. ABD'ye bir servete mal oldun ve olmaya devam ediyorsun. Faiz oranını çok daha fazla düşürmelisin. 100 milyarlarca dolar kaybediliyor ve oysa enflasyon yok diyor. Enflasyon yok mu? Aslına bakarsanız hedef enflasyona çok yakınız artık. %2'lere gelmiş durumdayız. Ama Powell da orada diyor ki tamam bugün enflasyon yok ama enflasyon yükselmeyecek anlamına gelmiyor. Sen öyle tarifeler uyguluyorsun ki bu tarifelerin yarattığı etkiyi biz ancak yaz aylarında göreceğiz. Enflasyon tekrar yükselmeye başlayacak ve bizim bunu kontrolde tutabilmemiz için faiz oranlarını bu seviyelerde sabit tutmamız lazım. En azından önümüzü görene kadar, yani Eylül'e kadar diyor. Diğer Fed başkanları da zaten aynı fikirdeler. Hem Fed başkanları hem Fed'in genel başkanı Powell, hayır kardeşim biz bu faizleri bu seviyelerde tutacağız diyor. Trump'ın bütün çıkışlarına, bütün sert söylemlerine, hatta bütün aşağılamalarına rağmen. Bessent ise Amerika tarafında Hazine Bakanı biliyorsunuz. O da yakın zaman içerisinde yeni adayların, Powell'ın yerine geçecek yeni adayların isimleri üzerinde çalışmaların başlatıldığını söylüyor. Biliyorsunuz Trump da beklenti öncesinde bir Merkez Bankası Başkanı açıklayabileceğini söylemişti. Her ne kadar Beyaz Saray bunu yalanlamış olsa da. Bütün bu tartışmalar piyasaları dalgalandırmaya devam ediyor. Faiz beklentileriyle riskli piyasalar tarafında, Amerika tarafında borsalar hızla yükselirken bir yandan da altın yükselmeye devam ediyor. Çünkü başka bir risk görüyorlar. Tariflerin yaratacağı enflasyon riskini görüyorlar. Borsaların balon olabileceği riskini görüyorlar ve son vergi paketini görüyorlar. Bu vergi paketi, Trump'ın vergi paketi onaylandı biliyorsunuz. Amerika'ya çok ciddi gelir kaybettirebileceğini, borçları ödeyemeyecek durumuna getirebileceğini ve dolayısıyla da sıkıntılı bir süreç yaratabileceğini konuşuyorlar. O nedenle altın fiyatları zaten yukarıda kalmaya devam ediyor. Yükseliş eğiliminde devam ettiriyor. Diğer taraftan tarım dışı istihdamın açıklanacağını söylemiştim size arkadaşlar. Yarın açıklanacak. Muhtemelen tarım dışı istihdamda biz beklendiği kadar yüksek bir seviye görmeyeceğiz. Sebebi şu: açık iş sayısı rekor seviyede artmış durumda. 7 ayın zirvesine çıktı. Bu da bize Tarım dışı istihdamda aslında o kadar da büyük bir artış olmayabileceğini işaret ediyor. Sürpriz olabilir mi? Olur. Tarım dışı istihdam beklendiği kadar yüksek gelmezse de Fed üzerindeki baskılar bir miktar daha azalacak. Gelelim Türkiye tarafına. Türkiye tarafında da elbette kamu işçisinin zamlarını konuşuyoruz. Ergün Atalay, Türk İş Başkanı biliyorsunuz, bir açıklama yaptı efendim. Dediler ki kendileri bir arpa boyu yol bile ilerleyemedik. Bu arada açlık ve yoksulluk sınırları açıklandı. Açlık sınırı 26 bin liranın üzerine çıktı. Yoksulluk sınırı 85 bin liranın, hatta 86 bin liranın üzerine çıktı. Açlık sınırıyla aslında yorum yapmak kadar yanlış bir şey yok ama asgari ücretin 4 bin lira üzerine çıktı bir kere, bunu söyleyelim. Yoksulluk sınırı, esas kriterimiz olan yoksulluk sınırına baktığımız zaman mevcut asgari ücretin 4 katına net bir şekilde çıkmış durumda. Hatta 4 katını neredeyse geçmek üzere. Vatandaş her geçen gün biraz daha fakirleşmeye devam ediyor. Buna rağmen işsiz sayısı düşüyor diyorlar. İşsizlik rakamı açıklandı %8.4 olarak. Sadece işsizlik oranına baktığınızdan evet düşüyor gibi görünüyor ama gerçek işsizlik dediğimiz atıl işsizliğe baktığınız zaman %31 rakamı kapı gibi duruyor orada. Kapı gibi. Yani Türkiye'de her 3 kişiden birisi aslında işsiz. Bankacılık sektörünün ilk 5 aydaki karı %39.7 artmış durumda arkadaşlar. Bu da bankacılık hisselerindeki potansiyeli ortaya koyuyor. Diyeceksiniz ki bu kadar yüksek faiz ortamında nasıl bu kadar kar elde ediyorlar? Tabii ki kamu sayesinde kar elde ediyorlar. Kamuya para satarak kar elde ediyorlar. Tabii bu bütçenin çökmesini beraberinde getiriyor biraz da. İstanbul Ticaret Odası'ndan İstanbul enflasyonu açıklandı. Hafif geriledi, %44.38. Sanıyorum İTO'nun da kulağını çektiler tekrar. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Şu TÜİK'le yanaştır bakayım enflasyonunu biraz dediler. O da enflasyonu aşağıya çekti. Yarın ENAG enflasyonu ve TÜİK enflasyonu gelecek. Hızla düşmeye devam edecek TÜİK enflasyonu. ENAG enflasyonu ise yüksek seviyelerini korumaya devam edecek. Ama ben ne TÜİK'in ne ENAG'ın enflasyonunun yeterli olduğu kanaatindeyim. TÜİK'in enflasyonu tamamen yanlış zaten de ENAG'ın enflasyonu da yeterli değil. Aslında olması gerekenin çok daha altında açıklıyorlar. Çünkü TÜİK'in kriterlerine göre enflasyon açıklıyorlar. Bizim enflasyonumuz hala 3 hanede gezmeye devam ediyor. Bakacağız yarın ne açıklanacak? %20'li seviyeleri görürsek kimse şaşırmasın, onu söyleyeyim. Niye? Çünkü bizim maaş zamlarının az olması gerekiyor. Enflasyon yüksek çıkarsa bize yüksek zamlar yapmak zorunda kalacaklar. Gelelim rakamlar kısmına. Dolar 39.78, Euro 46.96, Sterlin 54.29, hala Düz çizgilerine devam ediyorlar. Parite 1.1764 seviyesinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızla 1.20'ye doğru gidiyor. Dolar endeksi de 97'yi aşağıya doğru zorluyor. Neden? Çünkü Amerika'da belirsizlikler devam ediyor. Dolar olan güvensizlik devam ediyor. Para Avrupa ya da az riskli gelişmekte olan ülkelere kaçmaya devam ediyor. Onun için de Avrupa borsalarında özellikle rally'nin daha hızlı olduğunu görüyoruz. Altının onsu 3340 dolarda, altının gramı 4269 lirada. Yani altın fiyatı durmadan yükselmeye devam ediyor. Sadece bu sıralar biraz yatayda. Petrol 67 doların bir tık üzerinde. Borsaya gelelim. Borsa 10.181 puan seviyesinde. 15.000'e gider mi diye soranlar vardı. İşte gidiyor. Ama borsa ile ilgili sizlere çok daha güzel bir sürprizim var. Bu bölümü kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü hani bana hep soruyorsunuz ya, borsada nereye yatırım yapabiliriz? Nasıl yatırım yapabiliriz? Hangi hisseleri alabiliriz? Yapay zekayı ne şekilde kullanabiliriz? En iyi verileri, en iyi aklı, en iyi zekayı nerede buluruz? Bütün bu soruların cevabını buradan sonraki bölümde izleyeceksiniz arkadaşlar. Lütfen pür dikkat izleyiniz diyor. Özellikle hisse senetleriyle ilgilenen arkadaşlar burayı çok net bir şekilde takip etsinler. Borsada nasıl yatırım yapacağını bilmeyen arkadaşlar daha çok takip etsinler. Bu AI sayesinde, yani Investing Pro'nun içerisinde ProPicks AI sayesinde çok kolay bir şekilde borsa yatırımcısı olabilirsiniz. Eğer ki sabırlıysanız, eğer ki orta ve uzun vadeyi hedefliyorsanız da enflasyon üzerinde, hatta çok çok üzerinde getiriler sağlayabilirsiniz. Bu sizlere anlattığım AI özelliği aslında 2023'ten beri Amerikan borsalarında uygulanıyor. Investing Pro'nun içerisinde yer alan ProPicks AI ABD borsalarında uygulanıyor ve uygulandığı süreç içerisinde arkadaşlar %5000'in üzerinde bir getiri sağlamış. Bunu kullanarak yatırım yapan ve bekleyebilen yatırımcıların %5000'in üzerinde üstelik dolar bazında getirileri olmuş arkadaşlar. Muhteşem bir getiri bu. Peki Türkiye'de ne yapıyor? 558 tane hisseyi tahlil ediyor. 250'den fazla finansal araç kullanıyor ve bu finansal araçlarla tahlillerini yaptıktan sonra önünüze bir hisse senedi listesi çıkartıyor. Kendi oluşturduğu bir liste çıkartıyor ve bunun gerekçeleri, kriterleri de var. Neden bu hisseyi koydum, neden bu hisseyi listenin içerisine çıkarttım diye sizlere verileri de sunuyor. İşi aslında tesadüflere bırakmıyor. Yatırım yaparken, yatırım kararı alırken, borsaya girerken ya da borsadan çıkarken, yani hisse senedinden nakite dönerken kullanılabilecek harika bir AI'dan bahsediyorum. Lafı uzatmayalım isterseniz, hemen göstererek devam edelim. Şöyle bir baktığımızda, ana sayfayı açtığınızda Investing Pro'nun içerisine giriyorsunuz. Zaten sol tarafta Pro hisse seçimleri AI olarak, al değil AI yani yapay zeka olarak gördüğünüz bölüme tıkladığınızda buraya geliyorsunuz. Eğer ki benim gibi sizler de önceden açmışsanız zaten önünüze tık diye geliyor. BIST 100'ü geride bırakın bölümü var. Enflasyonu yenin bölümü var. Türkiye için arkadaşlar. Biz bugün enflasyonu yenin bölümüne bakacağız. Enflasyonu yenin programı içerisinde bulunan hisseleri alanlar %85,5'luk bir getiri sağlamışlar bir yıl içerisinde. Bu yıllıklandırılmış veri. Üstün performans gösterenler %4432 getiri sağlamış. Toplam getiri ise %5437 olmuş arkadaşlar. Peki bu işi nasıl yapıyor sorusuna biraz cevap verelim isterseniz. Enflasyonu yeninin hemen yanında görüntüle butonu var. Buraya tıkladığınız zaman göz işaretine enflasyonu yenin bölümüne geliyorsunuz. Biraz önce söylediğim gibi metrikler bu şekilde. Risk oranı çok düşük, getiri oranı çok yüksek. Daha güzel olan alt tarafta seçim geçmişi var. Yeni eklenenler, daha önce eklenip çıkartılmış olanlar var. Diyeceksiniz ki madem iyi performans gösteriyor niye çıkartılıyor bunlar? Şimdilik performansını tamamlamış, sürecini tamamlamış. Onun için portföyden çıkartıyorlar. Aynı bir fon yöneticisi gibi daha performans sergileyeceğine inandıkları yeni hisse senetlerini listenin içerisine ekliyorlar arkadaşlar. Böylece kazanç ihtimalini arttırmış oluyorlar. Bunu kim yapıyor? Yapay zeka yapıyor. Nasıl yapıyor? 558 tane hisseyi yakından takip ediyor. 250 finansal kriterle analizini yapıyor. Tabii bu analizler sadece teknik analizler değil, temel analizler. Gerekçeleri gösterdiğim zaman zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sonrasında da diyor ki bu hisse ucuz kalmış, bu hissenin potansiyeli var. Bu hisseyi alıp portföyünüze yerleştirebilirsiniz. Yok kardeşim, bu hissenin artık potansiyelinin sonuna gelinmiş, pahalı olmaya başladı. Onun için o hisseden çıkmakta fayda var diyor. Aslına bakarsanız Propix'in en güzel taraflarından birisi hangi hisseyi alalım, hangi hisseyi satalım, hangi hisseyi bekleyelim, hangi hissede artık durmayalımın da cevabını sizlere veriyor olması. Onun için borsayı hiç bilmeyip borsayı öğrenmeye çalışan ama her seferinde manipülasyonlar ya da gereksiz aşırı spekülasyonların altında ezilen borsa yatırımcısı için muhteşem bir yol ortaya koyuyor arkadaşlar. Gelin biraz da hisse senetleri üzerinden bakalım. Neyi eklemiş mesela? ICBC-T'yi eklemiş. Biliyorsunuz ICBC Çinli banka. Türkiye'de de ICBC Türkiye olarak borsada yer alıyor. Çinli dev bir bankadan bahsediyoruz. Bu bankanın potansiyeli çok yüksek. Neden çok yüksek? 1. 3 aylık döneminde %25.7'lik fiyat getirisiyle dikkat çekmiş. Son derece düşük bir PEG oranına sahip. Kardeşim PEG nedir diye sorabilirsiniz. PEG fiyat kazancın beklenen kar büyüme oranına bölünmesi arkadaşlar. Teknik bir şey. Çok anlamadınız biliyorum. Hele ki borsayı takip etmiyorsanız, ekonomideki bazı formüllere, terimlere hakim değilseniz ki olmak zorunda da değilsiniz. PEG bu anlama geliyor.
İşin özeti şu: bir hisse ne kadar ucuz, ne kadar adil değerinde ya da ne kadar pahalı onu gösteriyor. Yani bir şey pahalıysa alınmaz biliyorsunuz. Bir şey ucuzsa her zaman söylüyorum alınıp beklenebiliri gösteriyor bize. Onun için pek önemli bir kriter arkadaşlar. Ve burada diyor ki bu hisse senedi için bakın 0.19'luk bir PEG'i var bu hisse senedinin diyor. Şimdi ucuzluğu pahalılığı da en basit dille şöyle anlatayım size. Eğer birden küçükse ucuz, birle eşitse adil değerinde, birden büyükse de pahalı anlamına geliyor. Bakın burada ne görüyoruz biz? 0.19 görüyoruz. Biz bir yığın formülle bu 0.19'a ulaşacakken yapay zeka yani Propix çok hızlı bir şekilde PEG sonucunu bizim önümüze getiriyor ve diyor ki bu hisse son dönemde fiyat olarak ciddi performans gösteriyor ama hala PEG değerinin altında kalarak, yani birin altında kalarak oldukça ucuz. Bu nedenle biz bunu listemize koyuyoruz diyorlar. Bir de teknikle ilgili bir bilgi vermiş. Teknik göstergeler hisse senedinin daha geniş piyasa dalgalanmalarına rağmen güçlü performans gösterdiğini işaret ediyor diyor. Bir ekleme daha yapalım isterseniz arkadaşlar. Biliyorsunuz yakın zaman içerisinde Fed'in faiz indirmesi ama daha ötesi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirmesi ihtimali söz konusu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirdiğinde bankalarda çok ciddi hareketlilik olacak ve en çok da ICBC gibi ucuz kalmış bankalarda hareketlilik olacak. Bu gerekçeleri şuradan açarak tüm diğer hisseler için takip edebilirsiniz. Peki bir hisseye de neden çıkarıldı diye bakalım isterseniz. O da Reysaş olsun. Daha güçlü gayrimenkul yatırım alternatifleri olduğu için şunu söylemeye çalışıyor. Reysaş zaten değerleneceği kadar değerlendi. Biz bunu önermiştik ucuzken, şu anda pahalı hale geldi. Dolayısıyla artık biz bunun çok ucuz bir hisse olduğunu düşünmüyoruz. Hedeflerinin alternatiflerine göre daha düşük olduğunu öngörüyoruz. O nedenle de çıkartıyoruz diyor. Zaten sadece şu iki hisseye baktığımızda Propix'in ne kadar değerli bir araç olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yapay zeka finansal sistemin içerisine iyice girdi ve Investing.com da bu işi çok doğru bir şekilde uyguluyor arkadaşlar. Dolayısıyla doğru uyguladığı için de bir yılda %85,5'luk artı getiri elde etmiş. Borsada herkes kan ağlarken arkadaşlar. Bir de öyle bakın olaya. Yani borsada herkes üzgün, borsada herkes kaybediyor gibi görünüyor tırnak içerisinde ama yapay zekanın doğru portföylendirdiği şu liste sayesinde bu listeye yatırım yapanlar %85,5 oranında bir getiri sağlamışlar. Niye bunu anlattım? Borsanın içindeyseniz bunu zaten kullanmak zorundasınız. Borsaya girmek istiyorsanız bunu zaten kesinlikle kullanmak zorundasınız.
Çünkü birilerinin lafıyla hareket etmek yerine çok doğru bir veri sunan bir yapay zeka ile birlikte hareket etmek sizin için çok daha doğru fırsatlar sunacak arkadaşlar. Bu noktada yapacağınız tek şey var. Investing Pro'ya üye oluyorsunuz arkadaşlar. Zaten açıklamalar bölümüne kendi kodumla birlikte Investing Pro'nun linkini bıraktım. Peki niye benim üzerimden Investing Pro'ya siz üye olmalısınız? Çünkü arkadaşlar zaten bir indirimden faydalanıyorsunuz. Yaz indirimleri söz konusu. O indirimin üzerine bir de benim kodumla eğer ki indirir iseniz artı %15 indirim daha alacaksınız. Onu da söylemiş olalım. Yani indirim oranınızı arttırmış olacaksınız. Investing Pro'yu gönül rahatlığıyla çok daha ucuza kullanmış olacaksınız. Tabi sadece Investing Pro değil arkadaşlar. Investing.com'da tüm haberleri yakından takip edebileceğiniz muhteşem bir veri altyapısı sunuyor size. Aynı zamanda da geçen hafta bahsettiğim Warren AI var. Warren AI üzerinden de yine çok keyifli bir şekilde yaptığınız portföylerin inceliklerini sorup sorgulayıp öğrenebilirsiniz. Portföyünüzü daha kazançlı hale de getirebilirsiniz. Bugün PropX'ten bahsettim sizlere. PropX'in sadece Türkiye ile ilintili olan tek bir özelliğinden bahsettim. Enflasyonu yenin özelliğinden bahsettim. Haftaya BIST 100'ü de geride bırakını konuşabiliriz. Hatta sonraki haftalarda S&P 500'ü, Dow'u, hatta diğer ülkelerdeki borsaları nasıl yenebilirsiniz onları da konuşabiliriz. Çünkü sadece Amerika ve Türkiye'de değil bu özellik. Bizim dışımızda 11 pazarda daha PropX var ve o pazarlarda da işlem yaparken çok rahat bir şekilde PropX AI'yı kullanarak kendinize çok daha iyi portföyler oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomda sonuna geldim. Yeni videoda tekrar birlikte olacağız. Görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın, kendinize iyi bakın. Bu arada videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, dostlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Katıl butonuyla ve süper stickerlarla da kanalımıza destek olabilirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.